Efendim şu anda Köyceğiz'deyiz. Mavi Deniz Pansiyon'a konuk oluyoruz. Yanımda buranın sahibi Turan Bey var. Tanıyalım sizi önce.
Ben Turhan Yavuz.
Hı hı.
1972 Akçaabat doğumluyum. İşte yazları Akdeniz, Ege gezmeyi severim.
Evet. Biraz bahsedelim. Kaç odamız var?
Pansiyonumuz 10 oda.
Hı hı.
Bir tane aile odamız var. Odalarımız klimalı, duş, TV, internet, sabah kahvaltısı, akşam yemeği.
Evet. Hı hı. Evet.
Balkonlarımız direkt denizi görüyor. Otantik görüntüsü var.
Aynen, ekrana geliyor, izleyicilerimiz de görüyor aynı zamanda. Gerçekten çok güzel bir koy manzarası var burada.
Evet. Deniz uyuyor adeta.
<laughs> Değil mi? Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Değil mi? Çok güzel. Teşekkür ederim bizi misafir ettiğiniz için Turan Bey.
Ben teşekkür ederim size.